24 Haziran seçimlerinde sandıktan ağır bir yenilgiyle çıkan Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce dikkat çekici açıklamalarda bulundu. 2 yıl önce yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Başkan Erdoğan'ın 10 milyon oy gerisinde kalan İnce bir kez daha aday olacağının sinyalini verdi. Elbette adaylığı düşünüyorum dedi.
İkinci bir şansı hak ettiğimi düşünüyorum.
Geçtiğimiz günlerde katıldığı bir televizyon programında CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na mesaj veren CHP eski milletvekili Muharrem İnce, Cumhurbaşkanlığı adaylığı için bir kez daha yeşil ışık yaktı.
Elimi kaldıracağım, ben buradayım diyeceğim. Takdir partinin, onu bilemem.
Bir gazeteciye demeç veren İnce, adaylığı düşünüyorum dedi. Elbette düşünüyorum. Seçime 50 gün kala adaylığı açıklanmış birisi olarak 50 günde Türkiye'deki siyasi atmosferi değiştirdik. İktidarın kaybedebileceği inancını yeşerttik. 40 yıl aradan sonra %30 bandını aştık. Muharrem İnce 24 Haziran seçimlerinde başarılı bir kampanya yürüttüğünü savundu. Partisine de üstü kapalı mesaj verdi. Bu böyle yarım kalmayacak demiştik. İddiamıza, o iddiamızın gerektirdiği çalışmalara devam ediyoruz dedi. İnce 24 Haziran 2018'de yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın 10 milyon oy gerisinde kalmıştı.